Hatırlarsınız daha önce buraya gelmiştim. Burası da su çıktı mı? Tam hatırlamıyorum adını. Öyle bir yer burası. Buraya özgü hani özel bir yer. Burada restoran aramıştım. Hastane de şurası karşıda. Muhtemelen hastanedir diye düşündüğüm yer. Evet, hastaneymiş. Şimdi yürüyerek oraya gidiyorum. Çıkılır herhalde. Onun da yolu vardır diye bakıyorum. Bilmiyorum nasıl geçeceğim oraya. Sorarım. Sonuçta onu gördük, bir yerden <laughs> gideceğiz işte. Velhasıl enteresan. Köprü de kafenin içinden geçiyor. Nasıl yapayım bilemedim. Bakacağız. Güzellikler ta nereye kadar gelmişler. Her yerde evleri var bunların. Allah'ım çok tatlılar. <laughs> Kanal boyu gelmişler. Aman çok tatlı maşallah. Evet, ben çıktım şimdi doktordan. Fibromiyalji dedi. Ama bunu fizik tedavi doktoruna yönlendirdi beni. Balıkesir'e. Kendi de bazı tahliller yaptı. Diğer salı günü gelip tahlil sonuçlarına göre ilaç verecek ilaveten. Aslında kullandığım antidepresanın bu şeye iyi geleceğini ama demek ki yeterli mi değil bilmiyorum artık, neyse. Şimdi işlerim var, onları halletmeye çalışacağım. Folik asitim de eksikti. İlaç almıştım. Tek kullanmadığım ilaç oydu yani, yanımda getirdim fakat ilginç dedi onun eksik olması. Birazcık yeşillik, ayda da bir balık yesen olabilecek bir şeydi ama dedi. Ondan sonra tekrar tahlillerimle bakılacak işte arkadaşlar. Şimdilik ben işlerimin başına dönüyorum. Parmağımın teki de böyle sonradan açılıp duruyordu. Onu da tetik parmağım mı ne deniliyormuş. O fizik tedavi ortopedinin anlayacağı bir şeymiş. Onun da egzersizini tarif etti bana. Çok ilginç. Ağır bir şey taşımamak gerekiyor. Muhtemelen azıcık bir şeyler kazıdım kazmayla falan filan ya, ondan oldu. Köye gelmek için geç kalmışım galiba. <laughs> Bütün malzemeleri bozup gelmişim. Neyse işte böyle. Şimdi dönüyorum. Yani işlerimin başına dönüyorum. Ondan sonra köye döneceğim. Marangoz diyeyim daha doğrusu, alın tahtası ve trabzanlar için siparişlerimi verdim. Onlar da hazır olacak. Onlar da benimle köye gelecekler. Böyle arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere diyorum.
Dönüş yolundayım.
Bu kadar. Hoşçakalın.
Giderken kıştı, şimdi yaz. O kadar güzel ki hava. Vallahi çok yoruldum.
Köye gidene kadar şöyle oturarak dinleniyorum. Bahar gelmiş, ne kadar güzel. En güzel mevsim. Burası ormanla meşhur ya. Ağaçlar, orman. Köyümüze dönüyoruz. Alın tahtasıyla trabzanları da aldım. Götürüyorum. Yarın biter inşallah balkon. Şimdi kediler çatlamıştır içeride. Havada sıcak ya. Gideyim onları bir özgürlük ilan etsinler. Baksanıza köstebek ne yapmış? Toprağı. Toprak havalandırma ekipmanı olarak çalıştırmak lazım onu. Ben daha önce hiç köstebek şeyi görmedim böyle. Tabii köye geldik. Hop. Yine geldik. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı. Bakın şöyle. Çok güzel bir konum olarak.
Çobanına da bak.
Ah, çoban da el salladı. Baksanıza. Ya güzel bir yere konumlandırmışlar. Herkes önünü kapatmıyor. Herkes görüyor karşıyı. Çok güzel. Tabii şu caminin aşağı tarafı. Ben sağ aşağıdayım. Şimdi böyle dönüyoruz. Çünkü benim evin önünden geçmek için buradan gidiyoruz. Bir sürü yüküm olunca. Bir de sıcak ki. Tövbe, daha da kazak giymem. Tövbe. Kendi evimi bulana kadar canım çıkıyor. Ay, işte böyle. Şimdi kapatayım. Bu yolda hiç güzel çekim olmayacak.
Diye bakar mısınız? Eve geldim.
Sallantıda.
Birazcık yemek verdim şimdi benimkilere. Simavlı ona hır hır yapıyor. Ben diyorum hayır, susuyor. Ama yani haklı yani Simavlı. Bu rütbesine yakışıyor mu bu kadar samimiyet? Ha, çanağın içine oturmuş ya. Yine Mısır tanrıçaların kedileri gibi oturmuş, kuyruğa bak. Yazıtlardaki kedi profili değil mi bu böyle? Tipe bak ya. Aman mis gibi bir köy havası. Mis, mis. Eşyalarımı yerleştirdim. Vallahi %90 ağırlığım çivi ve <laughs> köpek çorbalığı. Başka bir şey değil. Bak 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 bak. Sinirlendiriyor ama bir şey de diyemiyor o kucuma. Şançım. Gel Şans. Gel anneciğim. Gel. Simavlı bağırma, tamam mı buna? Hayır. Duymuyor. <laughs> Simavlı'nın burnu yerinden oynayacak. Çekil git diyor. Size bu arada şeyleri göstereyim. Çatı kenarlarının dört kenarları için aldığım alın tahtası. Onlar daha ince ve aynı model, sadece daha ince diğerlerine oranla. İşte gördüğünüz gibi bunlar. Bunlar da iki katı yetiyor ancak, o yüzden bunlar da tekrar aldığım trabzanlar. Fidanlar da burada. Yarın inşallah dikilecekler. Bu neydi? Kiraz. Çok ilginç. O kadar çok çiçek veriyor değil mi? Bella. Tüydü. Yedin mi oğlum? Tamam mı? Ha. Şimdi patiye bakın. Bakın patiye şimdi. Oynayalım modu. Ne istiyorsun lan? Ha, ha, ha. Ne istiyor benim oğlum? Hı. Oynasın mı anne onunla? Vuy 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 vuy. Tipe bak. Hadi be. Şşt. <laughs> Yarın inşallah şu tuğlaları da kurtaracağız şuradan. Kapı da açılacak rahatlıkla. Tabii yarın akşam belli olacak Recep Usta'nın gelip gelmeyeceği. Bugün minibüse bir bindim, sütçü arabasına, Recep Usta. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bütün çünkü patron ne haber? Bazen patron kim onu karışıyorum. Ben bir karıştırıyorum aslında da. Neyse. Ara sıra patron olduğumu düşünmek güzel bir şey. <laughs> Recep Usta'nın alem ya. Şans şimdi burada. Ay adam bak sen bak ya. Kucu kucu.
Şu dumana bakın. Zahide ablanın kedisi bu. Çok tatlı değil mi? Şansa bak şansa. Kız şans. Bir kız gelmiş, güzel bir kız. Kız şans. Sen onun yanına mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Bir ara sıra yok oluyorsun ki ya. Allah Allah, bakın bakın. <laughs> Ay ay ay. Şansa bakın, kız kovalıyor. Vuu. Anam anam. Neler gördü gözlerim. <laughs> Kız şans, yoksa sen onun peşine giderken mi kayboluyorsun ara sıra? Ay çok alemiz değil mi? <laughs> Tipe bak ya. Neyse hadi benim işlerim var. Görüşürüz. Şans tüyüyor. Şans firarda. Ah, firarda.
Hele bakın.
Hadi görüşürüz. Şans arkamdan gelmiş Zahide'nin bahçesine kadar. Vuu, benim oğlum gezmeye çıkmış. Hayır anlamadım. Baklada ne arıyorsun sen? <laughs> Tipe bakın daha tipe. Canım sosyal çocuk. Da. Nerelere geldin sen ya? Tipe bak. Uy. He. Gel. Ay ay. Ayak altında ezilecek. Annem sen çopamdan ne istiyorsun benim çopamdan ya?
Ne işi var burada onun, ben onu anlamadım.
Ben bilmiyorum, bu dumanın peşine mi geldi? Benim peşime mi geldi? Kimin peşine geldin? Senin ne işin var burada? Senin ne işin? <laughs> Senin ne işin var? Sen niye geldin ki buraya ya?
Yola çıkan oraya gelir.
Anam, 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 anam. Dur hele dur.